Merhaba, herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün ilk defa vlogumu akşam başlatıyorum. Çünkü uyumadan önce hem merhaba demek istedim hem de sahura ön bir hazırlık yapacağım için onları sizinle paylaşmak istedim. Bu vlogumda sizinle hem neler yediğimi paylaşırken hem de bu Ramazan sürecinde yeterli besin öğelerini alabilmek için ve zorlanmadan geçirebilmeniz için, yani açlık ve susuzluk çok yaşamamak için besin tercihlerinizi ne yapabileceğinizi, nelere dikkat edebileceğinizi paylaşıyor olacağım. Umarım birlikte güzel bir gün geçireceğiz. Şimdi saat 11. Sahura bir ön hazırlık yapacağız birlikte. Sonrasında da sahurda tekrar görüşeceğiz. İlk dikkat etmemiz gereken şeyle başlıyorum. Her zaman olduğu gibi yine su tüketimi çok önemli. İftardan sonra hemen suyumu hep yanımda taşımaya başlıyorum ve devamlı su içiyorum. Evet, şimdi sahur hazırlığımıza başlayalım. Burada ikinci önemli şey de söylemiş oluyorum. Sahuru mutlaka yapalım. Çünkü zaten öğün sayımız azaldığı için yeterli besin öğelerinden aldığımıza emin olmak için proteinden zengin güzel bir sahur öğünü yapmalıyız. Sahura da gece uyandığımız için hazırlık yapmak zor olabilir. Daha zorlayıcı olmaması için uyumadan önce ufak bir hazırlık yaparsak çok daha rahat yaparız. Şimdi sizinle birlikte yumurta salatası hazırlayacağız. Önden ben evdeki yeşillikleri doğrayıp hazırlayacağım. Sonra sahura kalktığımda yumurtaları haşlayıp onları eklemesi kalmış olacak. Sahur için çok güzel bir alternatif. Çünkü bu süreçte önemli olan bir şey de bol bol sebze ve meyve tüketmek. O yüzden de sahurda ve iftarda mutlaka salatanızın bulunmasına ve bol sebze ve taze meyve tükettiğinize emin olun. Şimdi evde hangi yeşillikler varsa siz onları kullanabilirsiniz. Ben bizde iceberg ve dereotu olduğu için onlarla hazırlayacağım şimdi. Hemen yeşillikleri doğramaya başlayalım. Yumurta salatamızın yeşilliklerini hazırladık. Şimdi hemen uyuyacağım. Sahura kalktığımda görüşeceğiz ve bol proteinli güzel yumurta salatasını hazırlayacağız. Saatimiz 2.30. Şimdi kalktım. Sahur öğününü hazırlayacağız. Öncelikle yumurtaları haşlayacağım. 3 tane yumurta yapıyorum. 2 kişilik hazırlayacağım şimdi sahur öğünü, annemle birlikte yapacağız. Bir protein oranını artırmak için isterseniz 2 tane yumurta da yiyebilirsiniz. Biz 1,5 yiyeceğiz. O yüzden 3 tane yumurtayı haşlıyorum önce. Evet.
Sahur öğününde kaliteli protein aldığınızda ve mutlaka protein içeriği olan bir besin tükettiğinizde dikkat edin. Yani bu yumurta olursa çok iyi olur. Yani en kaliteli protein kaynağı yumurta olduğu için genelde yumurta, peynir, tam buğday ekmeğinden oluşan bir kahvaltı öğünü sahur için ideal bir öğün. Ama bunun dışında yoğurt, süt olabilir ya da sadece peynir de olabilir. Önemli olan sahur öğününde mutlaka kaliteli protein bulunduğuna dikkat edin. Normalde biz bu salatayı daha çok böyle bol baharatlı seviyoruz. Kahvaltıda da o şekilde tüketiyoruz. Ama sahurda sizi susatmayacak şekilde beslenmeniz çok önemli. Bunun için de çok baharatlı yemenizi önermem. O yüzden hiç baharat eklemeden sadece limon suyu ekleyeceğim. Sahurda sizin susamanıza sebep olabilecek besinler öncelikle çok baharatlı, çok tuzlu besinler ya da çok yağlı ya da şekerli besinler. Bunlar biraz daha susamanıza sebep olur. O yüzden çok tercih etmezseniz daha iyi olur. Aynı şekilde dediğim gibi beyaz un, pide, börek gibi ürünleri daha çok iftarda tercih edip sahurda yemezseniz daha iyi olur. Ayrıca şarküteri ürünleri, sucuk, salam gibi ürünler de susatır. O yüzden bunları da sahurda tüketmezseniz çok daha iyi olur. Evet, sahur tabağımız hazır. Aynı zamanda çilek yıkadım. Taze meyveyi genelde sahur öğününde tüketmeyi tercih ediyorum. Burada farklı olarak bir beyaz peynir ekledim salatanın üzerine. Yumurtamızı böyle ekledim. Aynı zamanda zeytin ve tam buğday ekmeğim de var. Bu şekilde. Sahur öğünümü yaptım. Şimdi imsak vaktine yarım saat kadar var. Genelde ben en az 30 dakika koymaya çalışıyorum. Hemen yiyip uyumamak çok önemli. Çünkü hem uyku kalitenizi düşürür hem de zaten rahatsızlık da verir. O yüzden en az 15-20 dakika koymaya çalışın. Yani yemek yemenizle uyku vaktiniz arasında bir 15-20 dakika olursa iyi olur. Ben de bu son yarım saatte de suyumu içmeye devam edeceğim. Sonra da uyuyacağım. Yarın görüşürüz. Selam tekrar. Şimdi iftara çok az kaldı. Bir saatimiz kaldı. Günüm biraz yoğun geçtiği için gün içinde vlog çekemedim. Şimdi hemen bir tarhana çorbası hazırlayacağız. Hem inanılmaz pratik hazırlandığı için hem de çok besleyici bir çorba olduğu için genelde iftarda tercih ediyorum. İftarda dikkat etmemiz gereken diğer bir şeyden bahsetmek istedim size. İftarı ikiye bölerek beslenmeye çalışalım. Yani önce bir çorba, ekmek, salata, iftarda yediklerden oluşan bir başlangıç kısmı. Sonra da en az 20 dakika kadar bir mola verdikten sonra ana yemek yememiz iyi olur. Çünkü gün boyu aç kalan, gün boyu boş olan midemize bir anda büyük bir öğün yersek bu ani şeker ve tansiyon yükselmelerine sebep olabilir. Mideyi rahatsız edebilir, bağırsaklarınızı rahatsız edebilir. O yüzden daha rahat hissedebilmeniz için, daha iyi hissedebilmeniz için önce çorbadan oluşan ufak bir öğün, Aradan bir saat de olabilir bu süre ama en az 20 dakika olsun. Sonrasında da ana yemek olabilir. Ben bu yüzden önce çorbayı hazırlıyorum. Çorbayı yedikten sonraki o boşluk sırasında da ana yemeği ısıtma, hazırlama kısmını yapınca zaten o süreyi de geçirmiş oluyoruz. Bu şekilde o dengeyi oturtabilirsiniz. Önemli olan o uzun süre açtıktan sonra bir anda kocaman bir öğün yememeye dikkat edin. Soframız hazır, çorbamız var, ısıttığımız ekmeğimiz, tabii ki suyumuz var. Patates salatası ve havuç, taze soğan ve maruldan hazırladığımız salatamız var. Bu bizim iftar ana yemek öncesinde yapacağımız ilk öğünümüz. En güzeli orucu bir bardak suyla açmak. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet, şimdi ana yemekleri ısıttık. Genelde bu şekilde hem salata hem bir karbonhidrat grubu hem de protein grubu olan dengeli bir tabak yapmaya çalışırsanız çok iyi olur. Burada ben Meksika fasulyesi köftesi yiyeceğim. Bol proteinli ve besleyici bir tarif. Bunun yapılışını paylaşmıştım. Buraya ekleyeceğim. Direkt o videoya da bakarak tarifini görebilirsiniz. Ramazan'da iki öğünde ihtiyacımız olan enerji ve besin öğelerini almamız gerektiği için mümkün olduğunca çeşitli ve besleyici öğünler tercih etmemiz önemli. Şimdi çay demleyeceğim ve annemle televizyon ve çay keyfi yapacağız. Diğer bir dikkat etmeniz gereken şey ise yemekten hemen sonra çay içmeyin. Şimdi yaklaşık yarım saat oldu biz yemek yiyelim. Şimdi de demleyeceğim. Çay demlenene kadar falan toplam 1 saati bulacak. Yani yemekten en az 1 saat sonra çay kahve tüketimine başlarsanız çok iyi olur. Dediğim gibi burada temel hedefimiz aslında bizim yeterli besin öğelerini aldığımıza emin olmamız. Ve eğer çayı hemen sonrasında içersek besin öğelerinin emiliminde azalma, özellikle demir emiliminde azalma olduğu için bu bizim pek istediğimiz bir durum değil. O yüzden araya biraz zaman koyup sonrasında o keyfi yaparsanız çok daha iyi olur. Ben şimdi hazırlandım ve egzersizimi yapacağım. Ama öncesinde sizinle bu Ramazan döneminde de egzersizin ve hareket etmenin öneminden biraz bahsetmek istedim. Bu aslında benim yüksek lisans tezimin konusuydu. Egzersiz yapan ve yapmayan bireylerin Ramazan döneminde ve tatil dönemindeki hem besin tüketimindeki ve genel olarak enerji alımındaki değişiklikleri hem de vücut ağırlıkları ve vücut değerlerindeki değişiklikleri karşılaştırdığım bir çalışma yapmıştım. Bunun da sonucunda aslında herkesin, yani egzersiz yapan ve yapmayanların besin tüketimlerinde ve kalori alımlarında genel bir artış olduğunu gördüm. Öğün sayımız azalmış olsa da Daha çok tüketiyoruz çünkü uzun süreli bir açlığın sonunda aslında doysak bile yemeye devam ediyoruz genelde ve bu yüzden de kalori alımımız normale göre biraz daha artıyor. Yani genel olarak bu dönemde enerji ve kalori alımımızın arttığını gözlemledim. Vücut ölçümlerindeki değişime baktığımda ise egzersiz yapanlarda vücut ağırlıklarında da değerlerinde de bir değişiklik yokken egzersiz yapmayan kişilerin hem yağ oranlarında bir artış hem de vücut ağırlıklarında bir artış olduğunu gözlemledim. Yani aslında sonuç olarak bu dönemde de hareket etmeye ve bir şekilde egzersiz yapmaya devam etmeniz. Benim genelde önerdiğim iftardan 2 saat kadar sonra bir egzersiz, bir hareket koymak. Burada hangi egzersizi yaptığınız çok önemli değil çünkü kişiden kişiye bu değişir. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Keyif aldığınız ve severek yaptığınız bir egzersiz olması çok önemli. Ben genelde hafif bir yürüyüş yapmayı tercih ediyorum. Çok koşu yapmıyorum mesela bu dönemde. Çünkü beni daha çok zorluyor. Daha çok yavaş yürüyüş yapıyorum. Siz de mesela sizin sevdiğiniz ve sizi zorlamayacak bir egzersizi tercih edebilirsiniz. Burada önemli olan yine her gün yapmaya devam edebileceğiniz bir egzersiz olması. Zamanlama da çok önemli. Çünkü yemekten hemen sonra yapamazsınız. Zaten dolu bir mideyle çok daha zorlar sizi. Hem performansı da düşürür hem de keyif almanızı da önler. O yüzden iftardan 2 saat sonra bir egzersiz, bir hareket eklerseniz çok güzel olur. Ben de şimdi hafif bir yürüyüşümü yapacağım. Hemen sonrasında da tatlı yiyeceğim bir ara öğün yapacağım. Bu da önemli. Yani genelde tatlıyı yemekten hemen sonra yememenizi öneriyorum. O 2 saat koyduktan sonra araya ve hareketinizi ettikten hemen sonra o tatlı ara öğününü yiyebilirsiniz.
Şimdi sporumu bitirdim. Sütlaç yiyeceğim. Diğer bir önerim de bu süreçte daha böyle şerbetli, bol şekerli tatlılar yerine sütlü tatlılar tercih ederseniz daha iyi olur. Çünkü hem daha besleyici olacaktır, hem protein içeriği de yüksek olduğu için daha iyi olur, hem de şeker oranı daha düşük olduğu için daha susama oranınızı azaltacaktır.
Uyku vakti geldi artık. <laughs> Şimdi güzel bir uyku çekeceğim ve tekrar sahura kalkacağım. Umarım sizin için hem yararlı hem de keyifli, güzel bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve tekrar hayırlı Ramazanlar herkese.